Selamlar arkadaşlar. Martı promosyon kodu nasıl kullanılır? Martı indirim kodu nasıl alınır? Onu anlatacağım. Öncelikle Akbank kampanyalar yazan yere geliyoruz. Tümü diyoruz. Şu an Akbank'ın güncel kampanyasında Martı kupon kodu var. kırk T L sürüş kodu. Promosyon kodu kullan diyoruz. Promosyon kodumuzu aldık. Kopyalıyoruz. otuz bir Ağustos iki bin yirmi üçe kadar geçerli kırk T L kupon. Martı kodun ile şehrin keyfini katla, şehrin tadını doyasıya çıkarman için Akbank Mobil'e özel Martı uygulamasında geçerli kırk T L sürüş kodu. Sınırlı sayıdaki sürüş kodunu almak için son tarih otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç. Kampanya sayfasına git diyoruz. Şartlara bakacağız. Akbank Mobil'e giriş yapıldıktan sonra ana sayfada yer alan kampanyalar alanında Martı'dan kırk T L sürüş kodu sunulacaktır. Akbank Mobil'e giriş yapılacak. Kampanya sadece iletişim kurulan müşterilerimiz faydalanabilecektir. Sürüş kodu almak için, kullanmak için aşağıdaki adımları takip edilmelidir. Martı Moped, Moped, Martı Mobilet kiralamak için Martı uygulaması telefonunuza indirmeli gerekir. Şimdi kupon kodumuzu Martı uygulamasına ekleyeceğiz. Martı uygulamamıza telefon numaramızla giriş yaptık. Burada üstte üç çizgi yazan yere geliyoruz. Promosyonlar, kuponlarım ve kupon kodu yapıştır, kupon ekle diyoruz. kırk T L hediye kuponun hesabına tanımlandı. Son kullanım tarihine bakalım. on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi üçe kadar geçerli. Son kullanma tarihi en yakın olan kupon sonraki sürüşünde otomatik olarak kullanacaktır. Bu sürüşte yalnızca bir kupon kullanabilirsin. Bu şekilde arkadaşlar hesabımıza kuponumuzu eklemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.